Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir Call of Duty videosuyla karşınızdayım. Niye böyle giriş yaptım ben de bilmiyorum. Bu arada <laughs> o zaman başlayalım çok tanışmaya dalmadan. Oyunda ne yapılıyordu lan? Darbe adam öldürüyordu. Bayağıdır videosu gelmiyor lan. Hep değişik değişik oyunların videosu geliyor ama uzun bir süreden sonra Call of Duty de geldi yani. Evet. Aha. <coughs> Daha yeni video çektim. Bu videodan sonra da o videoyu izleyebilirsiniz. Şöyle. Dur ha. Oy, bu ne biçim yaklaştırıyor lan? Acaba serverda Türk var mıdır? Allah. Bu arada benim bu tabanca şatama iki tane vuruyorum öldürüyor. Üç tane vuruyorum öldürüyor. Lan öldüremedim. Neyse biz mekanlara niye bastın atmıyoruz? Bastın! Bastın zamanı. <laughs> Böyle olunca çok severim. Lan hadi öyle. Oha bizimkiler ne yapıyor? Ben abi sinir etmeyin ha. Neyse ben bayağı iyi bir taramalı seçtim. <clears throat> Bununla adamları deşiyordu. Çorba veririz. Al sana çorbayı. Aa, sen de mi istiyordun lan? Aa, istemiyormuş ya bu. Peki. Et isteyen... Ya adam. Ben bunu çok iyi yapamıyorum ya. Adam. Uy! Lan lan bir çekilin lan. Taze tut. Neyi taze tutayım?
Etleri mi? Buzdolabına mı atacağız etleri? İşte insan etlerini. Lan ölüyorum. Help me. Uy. Lan oğlum bir ölün lan. Boş yapmayın attırıt. Şöyle. Oho. Lan ölüyorum. Oy. Hadi bakayım. Ya boş ver ya bunları. Aa, aynı silahı kullanıyoruz ama onun kamuflajı farklı. Altın. Bizimki değişik bir renk işte, ben de bilmiyorum. Mor, beyaz, mavi tartışma bir şey işte. Tam ben de bilmediğim için. Oo, ikinciymişiz. Abi düşünsene, dünya sıralamanın birincisin bu oyunda. Öyle bir şey var mıdır acaba? Onu da bilmiyorum ki. Ne ben dünya sıralaması derim bilmiyorum bir de. Burada ne yapılıyor ki? Dur lan, şurada bir şey vardı. He. Tamam. Bak şu uçak dünyanın en güçlü şeyi bildiğin. Oyundaki. Bak şu altlardan tarıyor, şu yanlardan da şuralardan füze atıyor. Çok güçlü yani bu. Video dışı aldım. Ama 4 gün önce falan girdim en son. Yani o da bayağıdır sayılmıyor. Aha, tasamız varmış. Açalım bakayım. Ne geliyor? Silah verir mi ya? Vermez ya. Yani. Yeterli sandık yok. Ha? He, anladım. Bunlarla ne yapılıyor? Ne yapalım? Dışarıdan şu an deli gibi köpek sesleri geliyor ama geliyor mu videoya sesi onu bilmiyorum işte. Bana şu an çok net geliyor bildiğin. Adam mı kovalıyor lan? Köpekler. Belki de şu an adamı çiğ çiğ yiyorlardır. <laughs> Abi bizim şeyimiz yok mu lan buna? Kostüm vardı bizde. Aynısı. Hadi tapla. Sürüngen. Uy. Bizde hangi rengi vardı bu arada bunun? Uy, bunun altında ne güzelmiş. Altın rengi olsa. Böyle de iyiymiş. Böyle de. Böyle de böyle de. Bu daha iyi. Şimdiki. Şu ikincilere girelim. Abi. Biz buna bunu bir tatalım. Deşer bu. Şöyle. Ben buna bir şeyler takayım ya. Aa, oy. Yok, ben istemez. Bu arada o dip. Abi. Hangisini çıkarsam? Hangisini çıkarsam zararda olurum? Neyse, yorumlarda bekliyorum. Abi avantajlardan bize şu... Dur lan. Şunları bir okuyalım. Hızlı yeniden doldurmaya öldürürüm. Dönüş atış. O ne lan? Çift öldürme. Çift öldürme. Adamın arkasında birisi varken mi? Yaralama ne? El çabukluğu. Dolu mühimmat. Devre dışı bırak. Bu ne? Neyse. Ama şu füzelerle ben rahat edemiyorum ya. Ben buraya bıçak falan, sopa, zopa alam. 200 yaşından Allah tek atıyor sonuçta. Şöyle. Dur şimdi. Buna da biz bir şeyler alalım. Tamam. Yok lan. Dur. Uy. Namlu ağzı. Ben makineye çeviriyorum lan. Dur.
Tamam böyle. Mühimmatlardan. He. Dur lan. Mühimmatlardan şu. He. Şöyle. Hadi. Ha. Oğlum biz bunu makine yaptık. Makine. Ha, buraya daha iyi bir şey alalım. Ya bunu taşıma falan lazım ya. Optiklerden çok güzel bir şey. Tam dur, tam flash. Heh, bunu bir giyiyoruz. Bu arada bunun da görün... Oy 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 oy. Bunun da görüntüsü fena değil ama. Bu olsun. Uy. Abi bu adamı deşecek bir şeye benziyor. Hı? Deşer mi? Ne diyorsunuz? Ben bunu bir deli dehşet bir şey yaparım. Ben bunu deli dehşet bir şey yapacağım ha. Bak, bak nasıl deli dehşet oluyor görün. Ben bunu deli bir şey yaparım. Ha, gerek yok. Kalsın öyle. Lazer de takmak istiyorum. Buna ihtiyacımız yok. Boş ver. Tamam. Ben bunu zaten deli ya dur, lazer taktık mı biz? Ha, takmışız. Bak şimdi bununla bir oyuna girelim. Bu kaçıncı? 5. 5'e. Ben şuna bir alayım. Nerede o? Oy, makine yaptık lan biz bunu. Dur. Direkt kendimize alalım bir de bunu. Yok ya, direkt oradan varmış zaten. Dur, şeyden çıkmışız direkt. <laughs> Beyler bayanlar oğlum. Bak onunla adamları deşeriz biz. Gerçek deşeriz ha. Bence ya deşemeyeceğiz ya deşeceğiz. Gerçi iki tane cevap vardı. Ben de ikisini söyledim. Birisi yani. Dur lan, bu deşer mi harbiden? Ya ben bir şey seçecektim de. Ya illa bu bombayı kafanıza atayım mı? Neyse. Bak bunu bir adama todum mu böyle iki tane?
İnfaz. Aha dur, infaz yapacağım ona. İnfaz ne oğlum? Gel lan buraya. Ya, bir. Git lan. Şu an tek yemiştir. Normalde. Selamun aleyküm hayırlı işlerde sesle. Böyle böyle işler. Şu an he tamam. Geldi Allah. Oğlum bak bu efsane bir şeye benziyor. Adam gördük mü bir bakalım. Bizi öldüremeden bizim takım öldürüyor zaten. Yani çok iyi değilmiş ama ben efsane efsane derim ama çok iyi de değilmiş yani. Neyse biz tabancayla da oynarız. Ya abi. Ben başta silah seç. Ya. Bak oyun seçmeme de. Oo. Güzel silahmış. Lan. Heh, azıcık mermisi vardı. Ben hemen güzel bir... Tamam şimdi ben sizin bir ağzınızın payını vereyim. Siz ben sonra... Oğlum o ne? Beyler anlaşılıca... Ananı avradını o bana vurursa ben tek yerim. Ya abi ya. Yok ya. Bizim takımdan ya adam olur ne şey olur. Neyse ben bunu bir deşerim. Abi adamda alev fırlatıcısı var. Neyse. Öl lan. Ya abi oraya geçireyim de beni nasıl vuruyor ya? Birisi bana oyunu öğretebilir mi?
Bazen ben kazanıyorum, bazen şey. Şansa bağlı lan benim oyun. Şansa bağlı ya. Köpecik geliyor, bok geliyor. Köpecik öldürüyor, kim öldürüyor? Lan füze atacaklar bize. Lan ne oluyor? Vallahi bak videoyu kapatır giderim. Sizi de deşerim. İntikamımızı da alırım. Buradan yürüyüp gidersiniz. Bak, benim tersim pistir ha. Ölen ölmeyin. Lan. Ya abi arkadaşlar o zaman bir kere kazandık bu oyunda, bir kere kaybettik. Böyle oldu. Şu bit oy. Burada yapsak kapanışı. Aa, şu yazılar geldiğinde direkt o resim, of. O resmi çizebilen var mı? Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.